Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılında hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Allah inşallah hepimize de Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yine hep birlikte burada aynı coşkuyla, aynı duyarlılıkla yüzüncü yılımızı kutlamayı nasip etsin. Bir vatan evladı için ki özellikle bizim yaşımızda olup da dedesi, babası şehit ya da gazi olmayan tek bir insan düşünemiyorum. Bir vatan evladı için de yüzüncü yılı kutlamak herhalde yaşanabilecek onurların en büyüğü olacak diye düşünüyorum. Onun için bir kere daha inşallah hep birlikte kutlama, kutlamayı Allah nasip eder diyorum. Saygıdeğer divan, e, yönetim kurulu olarak olabildiğince şeffaf olarak yapmış olduğumuz her faaliyette, her girişimde hem camiamızı, hem divanı, hem de taraftarlarımızı bilgilendirme konusunda hassasiyetle hareket etmekteyiz. Özellikle bu divan toplantısının denetleme bölümünde de ben de hassasiyetle bekliyordum. Çünkü e, sizin de malumunuz olduğu üzere kamuoyunda Trabzonspor Kulübü'nün borcu üç nokta dokuz, Trabzonspor Kulübü'nün borcu üç nokta altı, üç nokta iki, biraz daha zorlasalar dört ve üzerine çıkacaktı. E, Denetleme Kurulumuzun yapmış olduğu denetleme neticesinde Trabzonspor Kulübümüzün konsolide borcu bağlı şirketlerle birlikte dokuz yüz seksen bir, bir milyar dokuz yüz seksen bir milyon. Burada tabii ki e, geçmiş dönem borçlarından kaynaklanan kredi borçlarının özellikle faiz yükü ve kur farkı çok önemli bir paydayı teşkil ediyor. Fakat yine de yabancı para cinsinden değerlendirecek olursak gelmiş olduğumuz noktada yüz seksen beş milyon euro gibi bir borç yüküyle devraldığımız kulübümüzün bugün yüz beş milyon, yüz sekiz milyon euro civarında ki bir borca doğru gerilediğini görüyoruz. dokuz yüz geçen seneki gelirlerimiz yedi yüz doksan bir milyon, giderlerimiz sekiz yüz yetmiş milyon. Bu giderlerin içerisinde çok önemli bir bölümü de yine kur farkı ve faiz gideri oluşturuyor maalesef.
Bu konuya açıklık getirdikten sonra almış olduğum notların üzerinden giderek sondan başa doğru e, evet, bir yeni havaalanı projemiz var ve bu yeni havaalanı projesi içerisinde de yaptığımız incelemelerde maalesef e, tesislerimizin, yani mevcut tesislerimizin yüzde doksanı istimlaka gidiyor. Ben şahsen eski bir pilot olarak da ve biraz da havacılık konusunda bilgisi olan bir insan olaraktan Trabzon, Trabzon şehrinin daha büyük bir havaalanına ve aşağıya doğru bütün spor tesislerini de içine alaraktan bir yeniden yapılanmaya ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Mevcut havaalanı günde iki yüz elli hatta üç yüz uçağa kadar iniş kalkışı rahatlıkla kaldırabilecek bir kapasitede. Ve mevcut apronların yanına yapılacak olan ilavelerle de bu tür sıkıntılar kesinlikle giderilir. Ben sadece şunu söylüyorum. Bu şehrin yeni bir havaalanına ihtiyacı yok. Bu şehrin spor tesislerine ihtiyacı var. Oradaki spor tesislerini ve bizim Mehmet Ali Yılmaz spor tesislerimizin ve yan taraftaki spor tesisleri istimlak edilerek böyle bir şeyin içerisine girilirse ben bu konuda sonuna kadar direnç gösteririm. Başarısız olduğum zaman da eğer görevdeysem görevimi bırakır giderim. Trabzonspor'u öyle bir tesisten mahrum bırakmak Trabzonspor'a yapılacak ihanetlerin en büyüğüdür. Kendi adıma konuşuyorum. İhanetlerin en büyüğüdür. Ona da eğer engel olamazsam ben o gün o görevi bırakır giderim. Ha, görevi bırakıp gitmemi bekleyenler varsa bu işi de böyle yapalım. <laughs> Stat kiralamayla alakalı olarak maalesef mevcut yasa, yani stadımızı Spor Bakanlığı yaptığı için e, mevcut yasada da ancak bir yıl artı bir yıl artı bir yıl gibi bir kiralama yapılabiliyor ve stadımızın altında çok büyük ekonomik katkı sağlayacak olan tesisleri kiraya verme şansımız yok. Çünkü hiç kimse bir yıllık bir kontrat imzalayaraktan oraya bir yatırım yapma taraftarı değil. Bu da ticaretin zaten olağan kuralı.